Tabii ki gitar taşıyorum.
Hep böyle goy goy.
Abi işiniz goy goy lak lak diyorlar.
Abi hep gitar falan. Böyle goy goy. Ama aa, ne haber?
Merhaba Tuğçe, merhaba Tuğçe.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Islık, akustik gitar ve akustik gitar.
Ve vokal.
Ha bir de vokal, doğru. Vokali ayrı alacağız değil mi?
Her şey ayrı.
Evet.
Okey. Kuralım mı? Kahve içelim önce biraz, değil mi? Tamam. Kahve içelim. Bütün enerjimi ters yönde duran adamı beklerken harcadım abi.
Ters yönde mi duruyorsun?
Ya işte şeyde, atölyenin önündeki o...
Çıkmaz sokak. Niye öyle şeyler harcıyorsun enerjini?
Harcadım.
Bence bunu çek ya buraya.
Gülmüşüm, bir de demişler ki vize için farklı. Al işte vize için farklıdı işte.
Birader ne sırıtıyorsun demişler değil mi?
Evet. O tişört nerede acaba? Ters ışık ya. Ters ışık nedir?
Sevgili Hazar.
Evet.
Ya bu vlog abi fark etmez. Yolana bak.
Abi vlog.
Hazar nasıl kuracağız mikrofon sistemini? Hadi anlat bakalım.
Bir tane open condenser lewitt. Bir tane de çubuk close condenser. O da Rode.
İki tane mi kullanacağız sadece?
Ne yeter. İşten kaçmıyoruz ya. Ne var, ne var ki, ne kullanacağız ki?
Ne bileyim ben.
İstiyorsan beta ile de low frequency almaya çalışalım ama onun için
Yok. Belki kalem condenser iki tane kullanırız.
ha. Olur.
Biz şimdi bakalım. Evet. Stüdyonun tek doğal ışık alan yerinden tekrar merhaba. Bugün Tuğçe Bürge burada. Güzel besteleri var. Onun bir parçasını kaydedeceğiz. Sadece akustik gitar kaydedeceğiz. Tabii tek bir take olmayacak. Parçanın gövdesini kaydettikten sonra belli nüanslar var. Onları kaydedecek, çalacak. Belki melodi falan çalacak. Sonra vokal yapacak, üzerine şarkı söyleyecek. Burada bir kabloya basıyorum. Daha sonra bir arkadaşı gelecek dedi. Biz çalamadığımız için beceriksiz herifler olduğumuzdan ıslık çalmaya gelecek herif buraya. <laughs> Ben buna çok güldüm ya. Ondan sonra bir ufak bir mix yapacağız. Herhalde o zaman biter işimiz. Bugünlükü planımız bu. Sonra belki biraz uyuruz evde. Evet.
Ben kahve içmek değil kahve olmak istiyorum.
<laughs> Sonraki parçasını Jackson'a çalmak ister misin?
Jackson.
Yani şimdi Mesa Boogie'ye bağlarız. Marshall'da da şey yaparız.
Islık efekti.
XLR.
Islıktan değil mi? <laughs> Ya bunu yüzümüze vuracağız değil mi sürekli birbirimize? Islık çalamadığın için Tuğçe'cim başkası geliyor senin yerine. <laughs>
Ne güzel gülüyor ya, yazılı gibi gülüyor.
Sonra o da diyecek ki ben de sana güvenmiştim Gönenç.
<laughs>
Sen ıslık çalarsın diye geldik buraya. Bu stüdyoya biz niye gelelim? Islık çalanlar var diye geldik. Tuğçe merhaba.
Merhaba.
Merhaba Tuğçe. Gitarlar bitti. Şimdi vokal kaydı yapıyoruz. Sevgili Tuğçe içeride.
Ben hazırım.
Ben hazırım diyor. Buradan direkt içerisi gözüküyor.
Heh. Şimdi vokalimde gitarlar duyulsa bir şey olmaz herhalde, değil mi?
Bundan bir tane daha alalım. Tamam. Yine aynı şekilde giriyor.
Hı hı.
Vokalin son artık nakaratındayız. Yani şarkının son nakaratındayız. Tuğçe söylememiz gereken bir sözü söylememiş. Şu an onun şaşkınlığını yaşıyor.
Sen demoda şuna detone mi diyorsun?
<laughs> Kelimeyi söylemeyi unutmuş.
Demoda geç mi gider bir dakika?
Ya zamanlama dert değil. Onun başını kesip koyarız.
Ucunu kesip başına koyuyoruz. Başını kesip ucuna koyuyoruz. Yani böyle iş mi olur arkadaşlar? Müzik yapın ya. Bu ne? Sanatçı sanatçısı değilsiniz. Islık çalamadığımız için ıslık çalmaya gelen abimiz burada.
Selam, ben ıslık.
Islık vakti.
Islıktan memnun musun?
Memnunum.
Kendimiz yapamazsak yapanı çağırırız.
Islıkçı geldi hanım.
Can Can görüşürüz. Bekliyoruz.
Mixlerimiz ne zaman biter? <laughs> Bilemiyorum. Bakacağız. Ne zaman yayında olur bilemiyorum. Ona da bakacağız. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim.
Mesajlar geliyor. Bir dakika.
Kayaaltı bros bros bros.
Bak bu adamı kaydedebiliriz. Kayaaltı Bros, yeah.
Hazar Kayaaltı.
Merhaba.
Bros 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 bros
Islıkçı baba.
Gönenç Kayaaltı.
bros.
Ve ben.
Kaya altı.
Ve Bay Fısıltı.
Bugün erken çıkıyoruz. Bu şaşırtıcı haberi herkesle paylaşmak istiyorum. Tüm Galata'ya bağıracağım. Biz erken çıkıyoruz diye bağıracağım. Erken dedim de saat 7.30.
Ay. Merhaba. Saat 10. 8.30'da kalktım. <laughs> Güya uyuyayım dedim. Ve işte bugün stüdyoya bir nispeten daha geç giderim diye düşündüm. Sevgili kediciğim, sevgili Memom çok hararetli bir sabah yaşadı. Kendisi beni uyandırdı sürekli. Şimdi bir kahve yapacağım. Biraz oturacağım. Ondan sonra biraz daha geç gideceğim. Hazar'la <laughs> konuştum. Hazar'ın sırtı ağrımış. O da uyuyamamış. O da erken çıkıp yürüyecek. Hareketsizlikten bazen yaşıyoruz böyle şeyler. Nispeten iyiyim ben ama stüdyoya gideceğim sonra. Gitarımı götüreceğim. Bilgisayarımı götüreceğim. Edit işlerim var. Öyle. Akşam da dersim var. Aynen. Ders öğrencilerim gelecek. Kahve içelim hadi. Kolilerden yaşamak. Evde takılması gereken lambalar ve kahve makinem burada. Şu tripodu bir alalım da öyle yapalım. Böyle çok daha iyi. Evet. Son birkaç haftadır istediğim gibi gitarla haşır neşir olamıyorum. Bugün erken kalkınca bari başım ağrıyor ama en azından dedim üzerine ağlamak yerine bu vakti değerlendireyim. Şimdi bir şeyler açıp bir şeyler izlerken bir yandan da hareket çekeceğim bakalım.
Saat 2:30 olmuş. Epey bir çalıştım. Şimdi Hazar Stüdyo'da Hazar'ın yanına gideceğim. Gideceğim, çok işimiz var. Ondan sonra ders var. Onlardan derslerden sonra artık tekrar eve dönüş yolculuğu. Yarın yeni bir gün. <laughs> Bugünü yaşamadan yarın <laughs> yeni bir gün diye. Trafik. Bir de abi şöyle bir ton. Şuna gidebilmek.
İşte şundan kaynaklanıyor. FX'ini FX'ten alıyorsun. Aslında amfi çalıyorsun sen şu an.
Evet abi.
Tuşa ne deniyor? Touch sensitive yani yaptığın şey. Vur şimdi. Nasıl robot abi.
<laughs> Aa, çok seviyorum ya. Ve pedal falan yok abi. Normalde drive pedalı falan koyarsın. Aa, yetmiyor falan. Abi baksana.
Şimdi işte volüm knob'unun hayatımızdaki yeri ve önemi isimli.
Teşekkür ederim.